Tarihin Karesi adıyla andığı Marmara'dan Ege'ye denizlerin çevrelediği şehir Balıkesir. Meydanları, tarihi eserleri, yeşilin ve mavinin buluştuğu adalarıyla rengarenk olan Balıkesir'de yeni bir şehir kuruluyor. Marmara'nın lojistik üssü, kültür ve turizm hazinesi olan bu şehrin yeni merkezinde siz de geç olmadan yerinizi ayırtın. TOKİ projesinin yanında Baltok Yeni Karesi ve Bakyapı projelerine 3, Yeni Adliye ve Kaymakamlık bölgesine 5 dakika mesafede, şehrin doğayla buluştuğu tepe konumda 17,5 kat yükseklik ve 1.7 emsal oranıyla konut imarlı arsalar Vadi Balıkesir'de sizi bekliyor. Hemen iletişime geçin, fırsatları yakalayın. Vadi Balıkesir, şehrin yeni yüzü.